Selamünaleyküm arkadaşlar. GEYVE haline geldim ben. Safi Bey halinden size fiyatlar sunacağım. Hadi bakalım başlayalım. Çok güzel başlamışım her şey. Fiyatlarını söyleyeceğim arkadaşlar.
Ne kadar abi?
Üzüm.
Yalı 70, Razakı 75.
Rızıkı 75, 50.
Hı?
Güzelmiş.
Bunlar güzel ama.
70-50 lira.
4 tanesi 100 lira şu.
4 tane 100 lira. Kavun.
Yok tamam.
Ay şu biberler çok güzel. 60 lira üzüm. Bak güzelmiş bu.
Bu?
Var, yağ var. Toka, böyle küçük salkım. Tadına bak, bal.
Güzel ama bunlar güzel mi?
30 lira mı?
Bunlar güzel ya.
Bal, bal.
Ha, tatlı olsa.
Tatlı, çok tatlı ama büyük salkım yok yani öyle.
Tatlı mı?
Tamam bunu sen bana ayır abi o zaman.
30 lira.
Tamam mı? Buna, bunu verme.
30 lira. Tamam.
Tamam mı?
30 lira çok iyi.
Yiyecek üzüm yani, bal.
Şu zeytin mi?
Zeytin evet.
Aa ne güzelmiş. O ne kadar?
Onlar 160 lira kilo.
Çok güzelmiş bu.
Yağlar var. Yağlar 300 lira litresi.
Hı hı.
1500'e geliyor paketi.
5 lira.
İyi.
Geçen sene kurulmuş zeytinler tatlandırılmışları 500 lira paketi.
Bunu kimseye verme.
Tamam tamam, ben buradayım tamam.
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 Yok, tamam.
Abi domates ne kadar?
Domates 30, 25 lira.
30 lira 25 lira.
Bunlara zam mı geldi bunlara? Ne oldu bunlara ya?
Demek ki zam geldi.
Hı? Zam mı geldi bunlara ya böyle?
Zam geldi.
Yok zam gelmedi abla. Bir haftadır böyle o fiyatlar.
Hmm.
Şöyle bakalım mı? Şey diyordu bir de. Biber mi bu?
Biber. Burada var mı?
Var salçalık biber var.
Şu kırmızı biber mi?
Hangi?
Kırmızı biber var diyor şuradaki.
Ama o çok ama ya. Şey falan neyse.
25, 27 öyle gelir.
25 lira, 25 kilo.
Kaç para bu?
17.
17 lira. Çok değil mi bu ya? Ne yapacağız bunu?
Şöyle kasa almak lazım ya.
Aynen şunlardan. Şu yeşil biberlerden mi alsın?
He?
Yeşil. 10 kilo gelir diyor.
Ne diyor?
İyi, 20, ne kadar kilosu? 17 lira. Bir kasa bize al, bir kasa anneme al.
Ne?
Bir kasa bize, bir kasa anneme.
Dur bakayım. Ne?
Yalı.
Yalı üzümü.
Yalı bu.
Evet abi. Hepsi yalı.
Hepsi mi yalı?
Evet.
Ne kadar kilosu?
İsmail abi kaç paraya alacağım?
Arıya bak arıya.
Bu kasası ne kadar geliyor?
Ortalama 7-8 kilo geliyor abi.
Ne?
7-8.
7-8 geliyor. Kaç para gitti?
Kaç para bir kasaya? 70 liraymış abi.
70. Nar 60 lira.
Nar buranın narı.
Ayva?
Ayva da buranın ayvası.
Ne kadar?
Ayva da 80 lira abla.
80.
100 lira da 80 lira.
Nerenin bu?
Buranın abi, Sakarya'nın.
Çok güzelmiş.
85 abi. Ama güzel ama. 10 numara.
85 lira. Biberci bulduk. Biberci.
Abi?
Abi 17 lira, 15 lira, küçükler var 10 lira.
10 lira küçükler.
Evet. 10 lira küçükler. Yani bu
Büyükler 17 lira.
O merhaba abi.
Ha, Salih arkadaşı bulduk. Bu çok güzelmiş.
Ama 10 lira. Ondan alayım.
Tamam.
Bir tane de bundan alacağım ama. Hangi? 15.
15 bunları da veririm sana 15'ten. Tamam.
15'ten verdi hepsini.
Tamam.
Bir tane ondan alacağım.
Şunlar da çok güzelmiş, büyük büyük.
Bana atacağım. Param yok.
Tamam atarsın. Atarsın atarsın.
Kabaklara bakın.
Sen onları hadi bak. Aşağı gel. Bırak gel buraya gel.
Dur.
Ben de.
Kabaklar çok güzelmiş.
Tamam baya geldi. Abi koy.
Kim kaç kilo gelecek?
Tamam.
Koyayım üstüne.
Koy koy, bir şey olmaz.
İki kasa kırmızı biber.
480 lira abi. Tamam. Tamam koy koy abi. Bir şey olmaz. Araba gitmez diye. Dörtler gitmez. Onun üstüne, bu onun üstüne geldi.
Ezilecek biberler.
Tamam şunu. Sen ondan ver abi. Hangisini?
Hangisini istersen onu vereceğim.
Ha, fark etmez abi.
İstersen şunu al.
Çok mu?
Şunu al.
O büyük.
Çok mu bu?
Çok o.
Heh,
Doğrayıp buzluğa koyacağım. Büyük, çok.
Çok olursa o zaman bunu alalım.
Onu alalım.
O zaman bunu al.
Şu an çok.
87, son numarası 90 lira.
965 evet.
Domates 25, bu 30. Lahanalar ne kadar büyük. Ne kadar acaba? Hiç fiyat yazmamışlar.
Ne kadar ıspanak?
Ispanak.
Ya anlaşabilirsek alırız 4 kasa. Taksiye ne kadar?
35.
Pazarda satarız.
35 lira.
Taksiye koyacak yer yok. Biz taksiyle geldik, bakmaya diye geldik de. Ali abi yol var da bak. Sen koy şeyi arabaya.
Hayırlı işler. Hoş bulduk. Ne kadar ceviz? Hayırlı işler.
Ceviz bedava abla.
Ne kadar?
150.
150 kilosu. Ama kiloyla veriyor musunuz?
Veririz.
Tamam. Eşime söyleyeyim de.
Kurumuş lan.
Çok güzelmiş.
Kurumacı bu çok kalkmaz normalde.
150 lira kilosu.
Bunlar acı biber.
Evet. Buradan göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, esenliklerle kalın. Abone olmayı unutmayın.